Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Buhari'den. An Cabir İbni radıyallahu anh semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekulu tezzel arşu li mevtin Sa'd ibn Muaz'in ve anil Ameş. Cabir radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken dinledim, duydum. Sad bin Muaz'ın vefatı nedeniyle arş titredi. Sad bin Muaz kimdir? Ensar'ın ileri gelenlerinden büyük bir mücahit idi. Kendisi Hendek Savaşı'nda yaralanmış. Mescitte kurulan çadırda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tedavisiyle yakından ilgilenmişse de neticede aldığı yara nedeniyle şehit olmuştur. Sad bin Muaz radıyallahu anh cesaretini Mekke'de Ebu Cehil karşısındaki konuşması vardır, meşhurdur. Yine bir hadiste Hazreti Muaz'ın sallallahu aleyhi ve sellem cennetteki mendilinin peygambere hediye edilen ipek cübbeden daha güzel olduğu belirtilmiştir. Kureyzeoğulları kuşatması neticesi Yahudiler hakkında Sad bin Muaz radıyallahu anh kararına başvurulmuştur. Yani kendisi hem bir mücahit, hem bir iyi konuşmacı, hem de iyi bir fikir adamı idi. Peygamberimiz onun vefatına çok üzüldü ve buyurdular ki sadece biz değil, arş titredi. Başka bir rivayette de cenazesine meleklerin katıldığı söyleniyor. İkisi iyi insanlar hem bu dünyada hem öbür dünyada hem semada hem arzda herkesin saygı duyduğu, sevdiği insanlar oluyor. Cenab-ı Hak salihler zümresine bizleri de ilhak eylesin. Amin.